Kimi zaman hastalık, kimi zaman özel nedenlerden dolayı iş yerinden izin alabiliyoruz. Peki çok fazla izin kullanmak ne kadar doğru?
Ben 3 yılda belki bir hastalanırsam öyle. Onun haricinde rapor almam ben.
20 yıldır çalışıyorum. 2-3 defa alırım.
85'ten beri çalışıyoruz ya. Almadım ya.
21 yıldır çalışıyorum. Vallahi yıllık izinlerimden hariç başka izin almışlığım yok. Bir de hastalıkları gördüğümde kalmadım, izin almıyorum.
En fazla 11 yılda 4 gün raporum var. Bence çok bile.
Şöyle hastalandığım zaman, şey olduğu zaman ayda bir sefer kullanıyorum. Fazla kullanmıyorum yani.
Otomotiv sektöründe faaliyet gösteren bir fabrikada çalışan işçi bir yıl içerisinde 12 kez rapor aldı. 12 raporla 69 gün istirahat yapan işçi işten çıkarıldı. Adli süreç başladı. Mahkeme çalışanı haklı bularak işine iadesini talep etti.
Elini vicdanına koysun o da yani. Çoluğuna çocuğuna nasıl yiyecekse.
Doğru değil. İş yerinin zararına şey yapıyor.
Doğru değil. İşverenin hakkını gasp ediyorsun. Art niyet oluyor bu işte.
Da iş yerine zarar veriyorsa, fazla kullanıyorsa çalıştırmazdım.
Aşırı. Çalışan için de zor, işveren için de zor. Yani işveren haklı yani şimdi sonuçta insanların bir çalışma şeyi var. Yani sonuçta ona kazandırıp para veriyorsun. Kazandırmayan insana tutmanın bir mantığı yok yani.
Doğru değil abi. O işine sadık bir insan değil. İşini aksatıyor o insan. Tamam ben işime sadığım, Allah'a şükür olsun. İşime gide gelirim yani.
İstinaf kararı bozdu. Bölge Adliye Mahkemesi emsal nitelikte bir karara imza attı. Kararda sık sık rapor alma halinde işveren aralıklı da olsa işçinin iş görme ediminden faydalanamayacağı gibi işi de aksatacağını belirterek işvereni haklı buldu.
Yani başkasının sırtından para kazanmış gibi oluyorsun. Emek hırsızlığı oluyor. Hangi bölümde çalışıyorsa oradaki arkadaşlar daha fazla çalışmak zorunda işin yürümesi için. Yani ne oluyor? Hak gasp etmiş oluyorsun.
İşveren haklı yani şimdi sonuçta insanların bir çalışma şeyi var. Yani sonuçta ona kazandırıp para veriyorsun. O kadar da izin kullanırsa, o kadar şey kullanırsa bu adam yani bir kazancı değil, bu insanın bu zararı var yani.
İşveren haklı. Bile bile bizim iş yerimizde de var bu şekilde insanlar. Doğru değil. Ama gerçekten hastaysa raporunu alabilir. İşveren de onun yerine bir adam almış olsa tekrar o işe döndüğünde işçi çıkarmak zorunda kalıyor. İşveren de zor durumda kalıyor ister istemez.